Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün evimizde ne yapacağız? Özlem Usta'ya soralım.
Sütlü ekmek. Sütlü ekmek var şimdi.
Sütlü ekmek yapacağız. Vay.
Ee, biz eşimle ben çalışan aileler olarak normalde böyle şeyler yapmıyoruz. Ama korona günlerinde ekmek yapmayı tabii ki biz de ailece öğrendik.
Evet bakalım ne malzemeleri kullanıyoruz şimdi?
Şimdi benim yaş mayam buzluktaydı. Malum stoklar tükenmeden ben de buzluğa atmıştım.
Hı, yaş maya mı kullandık bunda?
Yaş maya kullanıyorum. Siz kuru maya da kullanabilirsiniz.
Hı hı.
İkisi arasındaki farkı gerçekten ben de bilmiyorum. Bunu bir kaşık, bir tatlı kaşığı şekerle beklettim. Biraz.
Ne kadar süre bekledi?
Yani normalde mayam yumuşak olsaydı aslında yaş mayanın beklemesi gerekmiyormuş.
Hı hı.
Ama ben beklettim ki hala çözülmemiş. O yüzden şöyle yapıyorum. Neyse birazcık suyla ben bunu açtım. Üzerine bir buçuk su bardağı, ki bu benim bardağım büyük, bir buçuk su bardağı alıyor tam.
Bir buçuk su bardağı süt ekliyoruz.
Süt ekliyorum. Biraz şöyle parmaklarımla mayayı inceltiyorum.
Olsun, anne eli değmiş gibi.
Ellerim arkadaşlar demiştim defalarca yıkılıyor.
Yalnız arkadaşlar evde yapılan ekmeğin de e, lezzeti bir başka. Biz bunun daha önce tecrübesini ettik ve e, çok güzel.
Şimdi ben çok büyük bir parça almıştım. O yüzden bu kadar zaten fazla. Bunu atabiliriz.
Tamam, zaten yeterli kadar içerisinde var.
Şimdi sevgili eşimden bunun içerisine un eklemesini isteyeceğim.
O un, un, un. Ne kadar ekleyeceğiz?
Yani yaklaşık bir <laughs> üç buçuk dört su bardağı.
Üç buçuk dört su, su bardağı. Bir saniye, nasıl yapalım? Bir dakika. Şimdi
İstersen ben ellerimi yıkayayım, kendim halledebilirim de. Ben öyle yaparım.
ya sen aslında öyle olursa daha iyi olur. Ben bu arada daha net güzel bir çekim yapmış olayım.
Evet, dediğim gibi ben mutfak tecrübesi çok olan biri değilim. O yüzden biraz sağa sola dökebilirim.
Tabii yine mütevazi her zamanki gibi. Bizim hatunumuz.
İki.
iki.
Şimdi üçü ekleyeceğim. Dördüncüyü yoğururken ekleyeceğim. Çünkü bazen koyduğumuz süt, un markadan fark edebiliyormuş. Çok tecrübeli konuşmak istemediğim için böyle bir tatlı kaşığı dediler.
Evet. Şimdi tuz ekleyelim. Ne kadar tuz atıyorsun?
Böyle ekliyoruz.
Ama o az olmuş olabilir mi? Biraz daha mı ekleyeyim?
Bence yeterli. Geçen biliyorsunuz, ya siz bilmiyorsunuz ama eşim biliyor. Tuz koymadan yaptım mesela. Ama fevkalade oldu.
Yo, yine tadı çok güzeldi ama ya.
Şimdi onu eledim.
Eledim, eledim, onu eledim. Ya bu kadar mıydı?
<laughs> Ve bunu güzelce yoğuruyoruz ki çok çabuk oldu. Zaten üç bardak yetmeyecekti. E üç bardağı eledim. üç bardaktan sonrasını pratiklik açısından elemiyoruz. Böyle hunharca döküyoruz.
Zaten eğlenince onda neyi eliyorsun ki ben onu anlamadım. Mesela elekte hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey yoktu.
Ama öyle işte eliyorlar. Bilmiyorum neden elediklerini. Kek yaparken ama eleyin. Güzel oluyor. Ben ama elemiyorum. <laughs> Çünkü daha çabuk oluyor elemeyince.
Ön elemeleri geride bırakırken
Ben pratik noktaları söyleyeyim. Ama siz uygulamamakta serbestsiniz. Çünkü birçoğunuz çalışan hanımlar olarak ya da beyler olarak işin en pratiğine kaçtığınızı biliyorum. Çünkü şahsen ben öyle yapıyorum. Mesela ben nohut yemeği yaparken hiçbir zaman nohut haşlamam. Neden? Çünkü çok zor. Gidip haşlanmış nohut alıyorum.
<laughs> işin kolayına kaçıyorsun.
Bezelye haşlamam. Hazırını alırım. Çünkü böylelikle zamandan kazanıyorsunuz arkadaşlar.
Bu hep elle yoğruluyor değil mi? Normalde makineyle mi yoğurman lazım? Yoksa?
Ev hanımları elle yoğurur.
Ha bu arada e, tabii ki ustamız ellerini gayet güzel bir şekilde dezenfekte etti.
Evet, tırnak uzatmam, oje sürmem. Ellerimi gün içinde defalarca yıkarım arkadaşlar. Biz bunu böyle yoğuralım.
Evet.
Sonra size bitiminde tekrar karşılayacağım.
Ama kıvamına kadar gelsin de görelim ve görsünler. Hani yoğrulduktan sonra nasıl bir kıvam alacak?
Yani böyle kulak memesi dedikleri yumuşak kıvama getireceğiz. Biraz katı olursa su eklemekten kaçınmayın. Daha önce denedim. Çok azıcık su ekledim. Bazıları bir iki kaşık zeytinyağı da ekliyor.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bu o, bu kadar hamurdan bize ne kadar ekmek çıkacak? Onunla da ilgili bilgi verirsen.
Dört tane baget ekmek ya da iki tane bakkal ekmeği gibi. Yani.
İki, iki bakkal ekmeği, evet duydunuz. İki tane standart bildiğiniz bir buçuk liraya satılan e, bakkal ekmeği veya e, dört adet onun küçüğü olan sandviç ekmeği gibi baget türü ekmek değil mi?
Evet. Ama biz şimdi bunu yaptıktan sonra bir tanesini
Bunun üstüne yumurta da sürsek güzel olur mu?
geçen denemiştim ve enfes olmuştu.
Aslında çok güzel olmuş. Yine öyle yapalım.
Bugün size üst süslemesini göstereceğim arkadaşlar.
Evet. O zaman arkadaşlar bu kıvamına geldikten sonra devam edeceğiz. Biraz beklemede kalın lütfen. Görüşürüz.
Evet, hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Biraz toparlamak zor oluyor. Benim kollarım güçsüz.
E- Evet, şu an
Böyle kulak memesi kıvamında sakız, çiğnenmiş sakız.
hı hı.
İğrenç bir benzetmeydi.
Çiğnenmiş.
<laughs> Bu kıvama geldikten sonra
<laughs> Evet. Şimdi bu
şimdi bu bekleteceğiz. Hamurumuzun mayalanması için sıcak bir ortamda beklemesi gerekiyor.
o da sıcakta.
Ben bunun üzerine streçleyeceğim.
Hı Hı.
Yani benim annem, ben hatırlıyorum, ben küçükken battaniyenin altına koyardı.
Hı hı.
Sıcak olsun diye. Ama siz şimdi fırınınızın içine de koyabilirsiniz.
Evet.
Ee, o şekilde mayalandırmaya bırakıyoruz. Bir saat sonra tekrar görüşmek üzere.
Tamam, şimdi bunu streçleyeceğiz. Oda sıcaklığında bir saat kadar mayalanmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra kesip şekil verip fırına vereceğiz, öyle mi?
Ve bir de tepsi mayası denen olayı yapacağız.
Heh, tamam. O zaman bunu şimdi mayalanmasını bekliyoruz. Ee, işlem gerçekleştikten sonra tekrar devam edeceğiz. O zaman şimdilik beklemede kalın. Evet, bir saatin ardından şimdi hamurumuza bakıyoruz.
Bakalım kabarmış mı? Benim kalıbım büyük olduğu için tabii içinde küçük gibi görünüyor ama hamurumuz gayet güzel kabarmış.
Oo, kabarmış bayağı. Oo, pamuk gibi olmuş.
Şimdi bunu şöyle
Şimdi fırına verecek miyiz yoksa? Değil mi? Daha dur, kesilecek değil mi?
önce bir havasını alalım. Tezgahımı daha önceden temizlemiştim. Hamurumuzu kabımıza alalım.
Hamurumuz gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi undan yardım alacağım. O yüzden şöyle unu biraz koyuyorum kenara. Parmaklarımı da unlayayım. Hamuru tekrar bir yoğurma işlemi yapıyorum.
Dinlendi zaten değil mi?
Dinlendi ama tekrar şimdi şekillendireceğiz. Ondan sonra tepsimizi alacağız. Tepsimizde bir yarım saat kadar tekrar hava şey yapacak, mayalanacak.
Birazdan bekleyecek.
Hı hı.
Kesip mi koyacaksın?
Şekillendireceğim.
Hmm. Baget ekmek yapacaksın değil mi?
Normalde altı tane falan çıkıyor küçük ekmeklerden. Ben dörde bölüp dört tane ekmek yapmayı düşünüyorum. Hamurumuzu ve küçük küçük ekmekler de yapabilirsiniz.
Evet, şöyle geçelim.
Tezgahım çizilmesin diye bıçağı çok değdirmemeye çalışıyorum.
Tabii önemli. Ben şöyle geçiş yapayım, daha rahat görelim.
Şimdi hamuru beze yaparken dıştan içe doğru
Evet, bakın bu püf nokta.
alıp
Bunu iyi dinlemek lazım. Nasıl yapıyoruz? Dıştan içe doğru.
ben şimdi diğer hamurda da göstereceğim. Ve elimizi hafif unluyoruz. Hamurumuzu dıştan içe doğru katlayarak böyle avucumuzun içinde ya da tezgahta ovalayarak beze yapıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi normal ekmek şekline getirecek misin? Öyle mi bekleyecek yoksa böyle mi bekleyecek?
Normal ekmek şekline getireceğim. Şimdi ben herkesin şekil vermesi farklıdır. Ben böyle yuvarlıyorum. Yani şekil vermek biraz uğraş istiyor. Yani benim için en azından çok.
Zaten e, nihayetinde ekmektir. Yani ekmeğe <laughs> çok da fazla ekstra anormal bir şekil verilmez. Bildiğin ekmek olur. <laughs> O gayet güzel.
Şimdi bu ekmeği böyle koyacağız.
Tepsiye ne koydun? Yağlı kağıt mı bu? Ne bu?
Yağlı kağıt. Ona hemen hemen bütün ev hanımı biliyordur.
Bu arada arkadaşlar evinize un stoğu yapmayın. <clears throat> Gerek yok. Zaten marketlerde yeterince un var. Boşa fazla fazla alıp aman un olmaz, aman maya olmaz gibi endişeye de kapılmayın. Marketlerde yeterince var.
Ben
Bunlara kesik atacak mısın peki?
kesik atacağım. Yani ben yeterince eşit parçalara bölmedim. Bölemedim. Ama zaten
Yok, aralarında öyle çok abartılı bir fark yok zaten. Yani sonuçta milimetrik olacak diye de bir kaydı yok.
eşit yapması zorunda değiliz.
Sonuçta fabrikasyon üretim de yapmıyoruz.
Bunların ister, içine isterseniz zeytin, kekik
El emeği göz nuru. Ha evet, kekikli de güzel oluyor. Geçen yapmıştın.
koyabilirsiniz. Şimdi tepside bunları güzelce yerleştirmek lazım. Şöyle yapsam.
Hı, evet, daha mantıklı.
Şöyle. Şimdi Bunun üstüne içinin havasını almak adına şöyle yandan
Bunu yapmanın bir nedeni var mı? Hava alsın diye mi?
İçinin havasını alırsanız daha güzel kabarır.
Hmm.
Bu da bir püf noktası. Keskin bir bıçakla hamaratlı ellerinizle sizler tek seferde yapabilirsiniz.
Evet, yani şu şekillerden bahsediyor.
Evet, bir diğer püf noktası da ekmeğimizin üstüne bir fırça yardımıyla su sürüyoruz.
Suyu niye sürüyoruz?
Hı?
Neden su sürüyoruz?
Çıtır çıtır hale alması için. Nar gibi kızarması için de un serpeceğiz.
Yumurta sürmemize gerek var mı ekmeğe? Daha güzel olur mu?
Aa, sen yumurtalı istemiştin.
Fırına verirken mi süreceğiz yoksa?
Ee, fırına verirken yumurtanın sarısını üstüne sürebilirsiniz. Ben şu an sürmedim.
Evet.
Ama üzerine çörek otu serpeceğim.
Çörek otu. Evet.
Yok yapıyorsunuz.
Elifçim, ekmek yapıyoruz annenle.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi bu yine dinlenmeye geçecek değil mi?
Evet, bu şimdi böyle yarım saat dinlenecek. Üzerine nemli bir bez örtüyoruz ve yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz.
Hatta video çekiyorsunuz ki.
Tamam, bir yarım saatlik işlemden sonra e, son işleme e, geçeceğiz.
Bu benim yemek bezim.
Fırına vereceğiz.
Anne.
E, değil mi? Bir yarım saat sonra o zaman tekrar
Evet.
Bu benim yemek
görüşürüz.
Evet.
bezim.
Peki.
Evet, hamurumuz sanırım dinlendi ki dinlenmiş.
Kaldığımız yerinden devam ediyoruz.
Dinlendim. Evet Elifciğim, son aşamaya geldik.
Şimdi Yusuf yumurtalı istediği için aslında ben bunu biraz önce sürmem lazımdı.
Ben izleyeceğim.
Şimdi sürüyorum. Çörek otundan önce sürülmesi gerekiyordu.
Anne. Ben izleyeceğim yani.
İki tanesini
Karışmayacağım. Hı?
yumurtalı yapacağım.
Anne.
Annemiz ne yapıyor Elifciğim?
Anne çok iyi yapıyor. Aslılardan daha iyi yapıyorsun.
<laughs>
Gerçekten ama çok iyi yapıyorsun.
Evet fıstık.
Evet, Elif benim hiçbir yemeğimi yemiyordu. Ta ki koronaya kadar.
Artık yiyorum.
Bir tanesine Elif'in de eli değsin ya. İstersen o da sürsün.
İstersen sen sür.
Bir tanesine sen de yumurta sür Elifciğim.
Çok sürmedim değil mi?
Senin de emeğin geçsin ekmeğimizde.
Biraz daha.
Gerisini ben halledeyim istersen.
Evet.
Tamam, ver annene şimdi halletsin.
Şimdi çok dökmek istemiyorum. Anneme bazen yemek yaparken sinirine basıyorum.
Yalnız bu ekmeği de sıcak sıcak yemesi var ya, uf.
Ay, hepsini ben yiyeceğim. Hiç anneme, anne, a, babama yedirmeyeceğim. Çünkü sevmiyorlar.
Şimdi iki tanesini böyle yaptık.
Sen yeter ki ye Elif'ciğim, sen ye.
Diğer iki tanesine de
Ay hamuru yedim. <laughs> Değil mi?
He, bunlara neden un serpiştiriyorsun şimdi üstüne?
böyle güzel kızarıyor. Dışarıdaki ekmekler gibi oluyor rengi.
Zaten her zaman anneminki daha güzel hatta onlardan.
O yüzden hani atmayabilir. Mısır unu da atabilirsiniz. Tamamdır.
Ama siz
Şimdi ben iki yüz yirmi dereceye ayarladığım fırına önceden ısıttım.
istersen. Elimi ayarladım.
Oo.
Evet. Kaç derecede pişiyor şu an bu ekmek?
Kurabiye kokuyor.
Pişecek.
Bu arada size bir şey
Ee, iki yüz yirmi
iki yüz yirmi.
derecede bir kırk dakika ya da otuz beş kırk dakika ya fırınıza göre değişir.
kırk dakika kadar.
Bu arada
Tamam.
Pişince görüşürüz.
bu arada size bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar, pişince
Annem nefis nefis, siz de yeseydiniz keşke görseydiniz.
nasıl, bir daha söyle.
Annem nefis nefis yapıyor. Siz de yeseydiniz keşke görseydiniz. Sonra ben oraya bakarım çünkü
Ama bunları biz yiyeceğiz. Onlar görecek. Hepimize afiyet olsun.
hiç anneme babama vermiyorum.
Piştikten sonra görüşmek üzere.
Hiç anneme babama.
Evet arkadaşlar, ekmeğimiz şu an pişti.
Ay benim biraz hanım ya ay. Ay dayanamayacağım.
Evet. İşte görüldüğü gibi öndeki iki tanesi yumurtalı, arkadakiler sade ve çok güzel bir görüntü ortaya çıktı.
Arkadaşlar dayanamayacağım. Anne. Annem.
Altları da pişmiş.
Hayatım teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun diyoruz. Şu an çok sıcaklar.
O zaman afiyet şeker olsun. Herkes evinde yapabilir.
Aa, bir, bir püf noktası.
Evet.
Ekmeğinizi fırından çıkarınca
Hı hı.
böyle üzerlerine su serpmeniz gerekiyor.
Ha, neden?
Yumuşak ve çıtır çıtırlarını kurusun diye. Yani
Aa, evet. Elif'ciğim dur bakalım. Çok güzel bir görüntü.
üzerine de bir nemli bez örttük mü tamam. Yanında da mis gibi filtre kahvemiz hazır.
Ellerine sağlık diyoruz. Oo, mis.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Gördüğünüz gibi afiyet olmak üzere. Hoşça kalın.
Ellerine sağlık anne.
Görüşmek üzere.